Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Videolarımı beğenip yorum atıp abone oluyorsunuz. Bildirimlerde kaçırmamış olursunuz bu sayede. Kahve fallarınızı kurşun döküyorum arkadaşlar. Bunları kaçırmamış olursunuz. O yüzden abone olduktan sonra zil bildiriminin tümünü işaretleyerek YouTube aileme siz de katılmış olursunuz. Hem de beni desteklemiş olursunuz. Bakalım bugünkü kahve falınıza neler çıkacak arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra videomu beğenirseniz emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz. Beni de desteklemiş olursunuz canı gönülden. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, açıyorum dostlarım. Çok da bekletmek istemiyorum sizi. Çok uzun konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü siz de bekliyorsunuz. Canı gönülden bekliyorum. Biliyorum bunu. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Evet. Dostlarım 4 ya da 5 gün sonra ağlayacaksınız siz. Biri üzüp biri kalbinizi kıracak. Çok üzüleceksiniz. Sonra gelip sizden özür dileyecek ama siz hiçbir şekilde kabul etmeyeceksiniz. Yani o zaman baştan benim kalbimi kırmayacaktın ya da beni üzmeyecektin, öyle değil mi? Bakın burada 4 ya da 5 gün sonra biri sizin kalbinizi kırıyor. Siz de ona göre konuşma gerçekleştirirsiniz. Yani kısasa kısa, sen beni üzüyorsan ben de seni üzeceğim bu sefer. Bakın ağlamanız var, görüyor musunuz? Nasıl gözyaşı damlanız akıyor. Birinin ayak izlerini takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yani birini yakalamaya çalışıyorsunuz. Şüphelendiğiniz, güvensizliğiniz arttığı bir kişi var. Şüpheleriniz doğru çıkabilir, onu söyleyeyim size. Siz de ona göre ayağınızı yorganınıza göre uzatırsınız. Burada ne gördüysem onu söylüyorum arkadaşlar. Yani artılı eksili her şeyi söylüyorum, atlamıyorum size. Ama böyle bir şüphelendiğiniz birinin şüphesi doğru çıkabilir. Yakınlarınızdan güzel bir haber, müjdeli, hayırlı bir bebek haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Zayıf, esmer bir kadının üzerinize nazarı var sizin. Zayıf, esmer bir bayan bu. Üzerinizde bayağı böyle bir nazarı var yani, onu söyleyeyim size. Burada bir kadın var. Birinin başında bekliyor sürekli. Hani bu kaçmasın etmesin diye mi, bir yere gitmesin diye mi? Bu orta yaşlı bir kadın. Bir kadının hep başında bekliyor. Bunlar birbirlerini çok seviyorlar ama çok da tartışıyorlar. Anneli kız olabilir. Onu söyleyeyim. Bayağı tartışıyorlar ama başında bekliyor. Niye bekliyor bilmiyorum. Uluyan kurtunuz var. Şaha kalkmış uluyor. Yani gizli bir düşmanınız var. Hiçbir şekilde zarar veremiyor. Kendi kendine ötüp duruyor. Kendi kendine konuşup duruyor. Hiçbir şekilde zarar veremeyecek ama size, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada çıkmış.
Dostlarım, yemenize içmenize çok dikkat edin. Ufak tefek mide sorunu yaşayabilirsiniz. Yani mide çok önemli. Bir şey yiyince ağrıması, yanması hele ki çok kötü arkadaşlar. Midenize gastrit, ülser olabilir, yara olabilir. Bir endoskopi yaptığınız sürekli ağrı, sürekli yanma hissi varsa bir baktırın ya da midenize uyan ya da uyumayan şeyleri yemeyin. Öyle söyleyeyim size. Uyanları yiyin sadece. Mesela salatalık mideyi çok rahatlatıyor. Benim midem ağrıyınca ya da yanınca salatalık yiyorum, hemen geçiyor. Anında geçiyor. Ailenizden bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu haberle beraber bayağı böyle bir sevineceksiniz. Yani sizi mutlu edecek, sizi başarıya ulaştıracak, sizi şaşırtacak, çok güzel. Yani anne babanızdan çok özel ve güzel bir haber alacaksınız dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Evli olan çiftlere sesleniyorum. Eşinize çok güzel bir uyumunuz var arkadaşlar. Bu uyumla beraber haneye de güzel bir haber geliyor. Hayırlı, güzel bir haber. Yani hangi konuda üzgünseniz, maddi ya da manevi, bunu düzeltiyorsunuz. Karşılıklı eşinizle beraber bu işi çözeceksiniz arkadaşlar. Rahat günler, mutlu, renkli günler sizi bekliyor, merak etmeyin. Çevrenizde komşularınızdan bir iki kişi var, sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Ciddi ciddi sorunları var, psikolojik sorunları var bu kişinin. Bayağı sizi kıskanıyor, onu söyleyeyim size. Komşularınızdan biri bu. Biriyle aranızdaki iletişimleri koparıyorsunuz. Yani ipleri koparıyorsunuz. Bu insan gitgide gitgide size zarar verdiğini düşünüyorsunuz. Aranızdaki ipler tamamen kopacak. Hem de tamamen kopacak. Birkaç tane böyle laf söylüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli üstüne alınan biri var. Ya ben sana kişisel olarak söylemedim ki. Direkt üzerine alıyor. Alınma, başkası da alınsın o zaman. Yani bu kişiyle iletişimi koparacaksınız. Direkt kesiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir işe girişeceksiniz. Bu işe giriştiğiniz yerde biriyle tanışacaksınız arkadaşlar. Aşk anlamında bu bayan da olabilir, erkek de olabilir dostlarım. Biriyle tanışıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bir mesele var. Uzun zamandır çözülmüyor. Sıkıntı, stres, uzayan bir mesele bu. Bu meseleden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Yakın zamanda kafanıza taktığınız o mesele neyse ondan kurtuluyorsunuz dostlarım.
Siz çok dikkat çekiyorsunuz. Her ortama girdiğinizde orada illaki konuşuluyorsunuz. Dikkat çekiyorsunuz, göze batıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, nazar değebilir. Allah korusun. Bol bol nazar duaları okuyun arkadaşlar. Bol bol nazar duaları okuyun. Biriyle aranız bozulacak. İki kişi bir konuşma yapacaksınız. Sizi bu karşı taraf yanlış anlayacak. Aranız bozulacak arkadaşlar. Kendi bilir, anlarsa da anlasın. Birinden öyle çok öyle çok çekiyorsunuz ki bu insandan kurtulacaksınız. Artık çekmek zorunda kalmayacaksınız. Bu insandan kurtulacaksınız dostlarım. Yani çeke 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 bir hal olmuşsunuz. Yorulmuşsunuz artık. O kadar çok karamsar gördüm ki ben size. Yani dünyadan soyutlanmışsınız. Hala acı çekiyorsunuz o derece. Artık o insanı çekmeyeceksiniz. Böyle bir karar alacaksınız kendinize. Şu an çalıştığınız iş yerinde takdir görüyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz dostlarım. Hiç merak etmeyin. Emeklerinizin karşılığını öyle güzel öyle güzel alacaksınız ki hatta Mart ayının sonunda maddi manevi olarak değişeceksiniz iş yerinde. Biri size fotoğraf gönderecek. Yani şaşıracağınız, şok olacağınız biri size fotoğraf gönderiyor. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar 4 vakte kadar elinize böyle parça parça paralar geçecek. Bunları toparlayıp birleştirip borcunuzu kapatacaksınız. 4 gün olur, 4 hafta, 4 ay olur ama parça parça dediğim gibi borçlarınızı kapatıyorsunuz dostlarım. Burada bir çıkar ilişkisi yaşayan bir tane adam var. O bayanı sevmiyor, çıkarına konuşuyor. Onu söyleyeyim, bakın dikkatli olun. Şu an bir haberi bekliyorsunuz, gelmiyor. O kadar çok gergin gördüm ki sizi. Bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. Bekleyin. İlla ki o haber gelecek. Gelmezse de başka bir şey olmuş olabilir. Ama bekleyin, gerginlik yapmayın. İlişkisi olmayan, yalnız olan bayan ve erkek izleyicilerime sesleniyorum. Şu an o kadar çok güvensizlik var ki üzerinizde. Biri çıksa kimseyi kabul etmem diyorsunuz.
Çünkü geçmişte o kadar çok yara aldım ki gelecekte de yara alırım diye korkuyorum diyorsunuz. Bu normal bir şey. Ama beş parmağın beşi bir değil, değil mi? Yani dış görünüşüne aldanmamamız lazım. Ön yargılı olmamamız lazım ki ona bir şans verelim, onu deneyelim, öyle değil mi? Sizin karşınıza biri gelecek. Bence bunu deneyin. Yani bana sorarsanız eğer, tabii sizin kararınız. Masa başı oturmuş bilgisayar başında bir şeyler araştıracaksınız yakın zamanda. Bir haber alacaksınız ya da birini mi takip edeceksiniz? Böyle masa başı bilgisayardan kalkmıyorsunuz. Bir şeyler araştırıyorsunuz. Yakın zamanda biriyle küstünüz mü? Karşı cinsten biriyle. Barışıyorsunuz. Yakın zamanda küsenler barışıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım, harcamalarınıza daha da çok dikkat edeceksiniz bu saatten sonra. Sanırım ileriye dönük planlarınız var. Bunlar için diyorsunuz harcamalarıma, yeme içmeme, gezmeme, tozmama daha çok dikkat etmem lazım diyorsunuz ve daha da çok dikkat edeceksiniz. Bir paraya ihtiyacınız var, onu biriktirmem lazım diyorsunuz. Umarım biriktirirsiniz. Şöyle söyleyeyim, hayatınızı güvence altına alacaksınız. Yani eninde sonunda hayatınızı güvence altına alıyorsunuz arkadaşlar. Ufak tefek böyle beklentileriniz var. Aşk, bağlılık, sevgi, saygı. Düzgün biri olsun hayatımda diyorsunuz ama geçmişte dediğim gibi güvensizlik olduğu için böyle birini bulmam zor diyorsunuz. Ya da alışmam zor diyorsunuz. Olabilir. Arkadaşlar bunlar nasip kısmet işi. Nasibinizde varsa yaşarsınız, yoksa zaten yaşamazsınız. Ama ben olacağına inanıyorum, bir şans verin derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, üzerinizde karşı cinsle alakalı ufak tefek böyle bir gerginlikler var. Yani sürekli kavga, gürültü, gerginlik, küs, ayrıl, barış. Bunları çözmeniz lazım. Yoksa bunun sonu ayrılık. Onu söyleyeyim size. Ankara'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, A ve Y harfinden size güzel bir hediye var arkadaşlar. Burada çok güzel bir tavşan size doğru tırmanıyor. Yani böyle şaha kalkmış güzel bir tavşanınız var. Çıkmış yola size doğru tırmanan bir tavşan bu dostlarım.
Bir şey ölçüp biçeceksiniz. Galiba bir evle alakalı eşya mı alacaksınız artık ama elinize metre dolanıyorsunuz. Bir şey ölçüp biçeceksiniz dostlarım. Birini o kadar çok, o kadar çok seviyorsunuz ki ama bu kişiyle aranız her an bozulabilir. Yani bir anda aranız bozulacak sevdiğiniz insanla. Burada orta yaşlı bir kadın var arkadaşlar. Elinde kalem çıkmış. Bu orta yaşlı kadın size işle alakalı arkadaşlar destek olacak. Yani nasıl diyeyim, tanıştan tanışın tanışı da olabilir. Ama size işe sokacak biri bu yani, öyle söyleyeyim size. İçiniz rahat olsun, işten güzel haber var. Yani içiniz rahat olsun, işten güzel haber var dostlarım. Burada arkadaşlar büyük bir baykuş çıkmış. Yani tam da evinizin yanında bu baykuş. Şunu demek istiyor. Etrafınızda dost görünüp yüzünüze gülen insanlar arkanızdan arkadaşlar ooo neler atıp tutuyor. Yani bunu bilgilendireyim ben size. Arkanızdan gülüyorlar, eğleniyorlar ama size gelince de aa nasıl böyle yani. İki yüzlü. İki yüzlü insanlar herkesin etrafında vardır. Benim de vardır, sizin de vardır, herkesin vardır yani. Bunlara hiç takılmayın, olan şeyler. Hiç üzülmeyin. Bir arkadaşınız geçmişte sizin sırtınızdan vurmuş. Artık arkadaşlar neyin ne olduğunu daha iyi öğrenmişsiniz. Kötülükleri daha çabuk anlayabiliyorsunuz. Daha çabuk sezebileceksiniz. Onu öyle söyleyeyim ben size. Yani daha da çok böyle olgunlaşacaksınız bunları gördükçe. Kötü insanları gördükçe daha da bir olgunlaşacaksınız. Sizin hayatınıza bakın müdahale eden biri var. Yani müdahale ettirmeyin. Hayatınıza müdahale etmeye çalışıyor. Kendi şeylerini size yaptırmaya çalışıyor. Sizi kullanmaya çalışıyor. Bu kişilere taviz vermeyin arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Sağlığınıza her zaman yatırım yapın. Ufak tefek sağlık sıkıntılarınız olabilir. Bunları sakın ha sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Sağlık gerçekten ihmale gelmez yani, onu öyle söyleyeyim size. Dostlarım siz bir dört duvar arasında kalmışsınız. Buraya gitsem olmuyor, buraya gitsem olmuyor. Bayağı böyle bir sıkıştırmışsınız kendinizi. Bir konudan dolayı artık açılın. Sosyal çevreye açın, insanlara açılın, sohbet, muhabbet edin. <clears throat> Böyle kendinizi sıka sıka hiçbir yere varamazsınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
Size koşarak gelen bir tane adam görüyorum. Yani bayan izleyicilerim, bu erkek size koşarak geliyor. Yani resmen koşuyor yani. O kadar çok özlemiş ki sizi, koşarak geliyor. Şöyle söyleyeyim dostlarım, artık bir düzenli yürüyüş yapmanız lazım. Yani sağlığınız için, daha çok oksijen alabilmeniz için biraz daha yürüyüş yapmanız şart. Bu fal öyle diyor size yani. Emeklerinizin karşılığını alamamışsınız ama alacaksınız. Biri size haksızlık yapmış, emeğinizi vermemiş, çöpe atmış. Ama hakkınız neyse onu alıyorsunuz arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, ufak tefek sizi böyle rahatsız eden bir tip var mı? Bundan kurtuluyorsunuz. Baktığınız abartı bir rahatsızlık var. Ailenize ya da birilerine söyleyin, bu böyle olmaz. İçinize saklamayın arkadaşlar. Söyleyin, sonra daha çok pişman olursunuz. Bir konuda çaresizsiniz ama çaresiz olmayın. O konu gidiyor, rahatlıyorsunuz. Yani kafanızdan o konu neyse onu atıyorsunuz dostlarım. Baya böyle bir çaresizliğiniz gidecek arkadaşlar. Ufak tefek maddi sıkıntılarınız var. Bunlar Nisan ayının sonuna doğru çözülüyor. O kadar da vahim değil ama durumunuz arkadaşlar Nisan ayının sonunda bitmeden çözülüyor yani, öyle söyleyeyim size. Bir tedavi probleminiz var mı arkadaşlar? Tedaviyi ihmal ettiniz mi? İhmal etmeyin bakın. Tedavi ihmale gelmez. Yani sıkıntınız oysa çözün arkadaşlar. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Şöyle söyleyeyim, isminde de soy isminde Lüleburgaz'ın L'si, Van'ın V'si olan biriyle arkadaşlar bir görüşme yapacaksınız. Bu parayla ilgili size yeni bir kapı açılacak bu kişiden. L ve V harfi size parayla ilgili, işle ilgili size çok güzel bir kapı açacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size bakın. Mutsuz günleri, hüzünlü günleri geride bırakıyorsunuz. Mutlu günler size geliyor arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Evet. Oo, dilekler nasıl akıyor? Hala akıyor. Bakın görüyor musunuz? Burada büyük bir çam ağacı var. Sizi destekleyen, koruyup kollayan biri var. Çok güzel arkanızda bir dağınız var. Yani size kimse zarar veremiyor. Dileğiniz hayırlısıysa olacak arkadaşlar. Burada bir inatçı biri var. Bayan. Bu bayan o kadar çok, o kadar çok inatçı ki hiçbir şeye evet demiyor. O derece yani. Bakalım bu da tabağımızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dostlarım, sizin zihninizi meşgul eden bir iki kişi var. Neden? Çünkü sizin kafanızı karıştırmaya çalışıyor bunlar. Siz başarılı olmayın, zarar görün, işiniz düşsün, yükselmesin. Hep olumsuzluklar sizi bulsun. Böyle tipler vardır. Bunları Allah'a havale edin arkadaşlar. Ne halleri varsa görsün. Yaparlarsa kendi kazdığı ki kuyuya kendi düşerler. Hiç merak etmeyin. Bunlara çok takılmayın arkadaşlar. Aile içinde bir konu var. Bunu o kadar çok kafaya takmışsınız ki. Ama bunu düzelteceksiniz arkadaşlar. Yani ailecek bir olup herkes taşın altına elini koyacak. Maddi manevi konuda siz de rahatlayacaksınız. Kafanız da berraklaşacak. Merak etmeyin dostlarım. Bakın kafası gözüken dağın arkasında şu kadar bir erkek kafası gözüküyor. Yani sizi biri izliyor, takip ediyor, sizden hoşlanıyor, size değer veriyor. Ama bir türlü çıkıp gelemiyor. Çünkü neden? Korkuları var size karşı. Birinden çekiniyor. Sizin aile bireylerinden birinden çekiyor. Anne babanızı mı tanıyor, abinizi, kız kardeşinizi, ablanızı mı tanıyor? Buradan çekiniyor. Bence söylesin, sevdikten sonra bunda bir şey yok yani, ayıp bir şey yok. Burada namaz kılıp dua eden bir kadın görüyorum. Umarım Allah onun duasını kabul eder. Ama sizin arkanızdan çok dua eden bir bayan var. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, size çok ciddi bir teklif gelecek. Ama şu an oturduğunuz ilde değil, farklı bir ilde. Bilmiyorum kabul eder misiniz? Yani şehirler arası bir teklif. Öyle söyleyeyim size. İçinde 4 rakam olan arkadaşlar bir tarihte çok güzel ve önemli bir haber alacaksınız. İçinde 4 rakam olacak ama bakın. 4, 0, 4, 14, 24 bunun gibi yani. Bu tarihlerde, bugünlerde güzel bir haber alacaksınız. Şöyle söyleyeyim, bir iş üstleneceksiniz. Bunu öyle güzel, öyle güzel ayrıntılı, gözden kaçırmamak şekilde öyle güzel yapacak, teslim edeceksiniz ki karşı tarafa. Karşı taraf buna çok sevinecek. Ve size bir şey daha teklif edecek. Yani gitgide ede ede işlerinizi yapa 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 çok güzel böyle ilerleyeceksiniz iş konusunda dostlarım.
Yaşam kaynağınız olan biri var. Size o kadar güç, ileriye dönük adım veriyor ki, savaş veriyor ki, yani o kişi sayesinde güçlenmişsiniz gitgide. Yani yaşam kaynağınız olmuş bu kişi. Yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Onun sayesinde işleriniz daha güzel ilerliyor, daha güçlü, kendinizi daha da bir motive hissediyorsunuz. Önemli olan bu zaten. Hayatı o kadar çok dolu dolu yaşamak istiyorsunuz ki hayallerinizi, hedeflerinizi yaptıktan sonra bu hayatı dolu dolu da yaşayacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin, bayağı böyle bir rahatlatacaksınız kendinizi dostlarım. Dostlarım burada <clears throat> iki tane bakın pörtlemiş göz var. Ben bunu biri bayan gözüne benzettim, biri erkek gözüne benzettim. İki tane size gıcık olan, sinir olan kişi var iş yerinde, bakın onu söyleyeyim size. Karşılıksız zannettiğiniz aşk karşılıklı olabilir iki vakte kadar. 2 gün, 2 hafta, 2 ay bile olabilir. Yani platonikler ya da birinden hoşlanıyorsanız bu iş karşılıklı olabilir dostlarım, merak etmeyin. Ailenizden, çevreden gizlediğiniz bazı planlarınız var. Bunları söylemeyin. Olunca söyleyin. Olmadan söylerseniz illaki nazar bile değebilir yani. Olunca söyleyin, daha iyi, sizin daha hayırlısı olur. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, devlet dairesinde bir işiniz var mı ya da gitmeniz gereken, almanız gereken bir evrak olabilir. Farklı bir şey olabilir, iş olabilir. Bununla ilgili güzel gelişmeler var yani, onu söyleyeyim size. Gün geçtikçe işiniz daha da bir artacak, yorulacaksınız ama arkadaşlar kazancınız artacak en azından. Daha çok böyle para biriktirmeye başlayacaksınız, öyle söyleyeyim size. Burada kararmış bir kalp görüyorum. Bu kalp kararmış ama beyazlatacak. Çalışacak, çabalayacak, kalbindekileri atacak dışarı, yakacak yani. Temiz bir sayfa açacak kendine. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir mahkemeniz yarım kaldı ya da bir yenilendi bir şey olabilir mi? Boşanma, velayet, bu her şey olabilir. Tazminat, şikayet olabilir. Bunu kafaya çok takmışsınız. Bu mahkemeyle ilgili bir haber var. Onu söyleyeyim size. Merdivenin başında bir erkek elini uzatmış arkadaşlar, sizden cesaret bekliyor. Ufacık bir bakış, gülüş yaparsanız direkt koşarak gelecek size. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. İzleyen herkes videomu beğenirse şu an baktığım falın emeğinin karşılığını vermiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.